Herkese merhaba arkadaşlar. Olabilecek bütün aksilikler oldu ve videom az önce şu açıda falan çekildi. Herkese selam arkadaşlar. Bu videoyu hiç iyi bir açıda, hiç iyi bir modda gerçekten çekmiyorum. Aynı video editlerken videomun tam olmadığını ve kare olduğunu fark ettim. Dedim böyle içime sinmeyecek, yani ben bunu böyle YouTube'a atamayacağım. Derya dedim hemen ivedilikle tekrardan ve tekrardan bir YouTube videosu çek. Çok hızlı olacak. Öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Lütfen kazanamadığınız için üzülmeyin. Ben çekiliş yapmaya devam edeceğim. Hatta bu videomda tekrar bir çekiliş, hatta bir önceki çekilişimden çok daha iyi bir çekiliş var. İçiniz rahat olsun. Ee, lütfen üzülmeyin. Benim burada amacım takipçi kasmak, farklı ya da bilmiyorum, birçok hani değişik bir amacım yok. Tek amacım size elimden geldiğince kitap hediye etmek ve buna ben burada olduğum sürece zaten devam edeceğim. Kendi moralinizi lütfen bozmayın. İki, arkadaşlar lütfen, lütfen yorumlara sadece bir tane yorum bırakın. Fazla yorum bırakan arkadaşları artık e, çekilişe katmama kararı aldım kesinlikle. Sadece tek bir yorum istiyorum sizden. Bakın beni takip etmenizi dahi istemiyorum. Sizden tek istediğim, içinizden ne geliyorsa sadece kalp bile bırakabilirsiniz. Tek bir yorum rica ediyorum. Şimdiki çekilişimde bunu sizden özellikle istiyorum. Beni çok mutlu edersiniz eğer böyle yaparsanız. Ardından devam edelim. Bu çekilişimin kazananı görüyorsunuz. Deli gibi merak ediyordunuz zaten. Hemen gösteriyorum. Az önce göstermiştim. Aynı videoyu çekerken dejavu hissi gibi bir hissiyat aldım şu anda ve çektiğim video da bu arada <laughs> burada. Baktım yani kare dedim, bu böyle olmayacak. Arkadaşlar Nota Prensesi, e, ışığını kapatayım. Nota Prensesi e, Yeşilin Kızı En serisini çok istiyorum. İnşallah çıkar, çekilişe katıldım diye bir yorum yapmış. Kesinlikle yoruma göre bakmadım. Tamamen rastgele bir seçim oldu burada ve ben e, yoruma sabitleyeceğim kazanan arkadaşımızı. Nota Prensesi diye bir hesap oldu. Kendisini tebrik ederim. Lütfen bana ulaşsın. Yani ben oraya sabitledikten sonra yazabilir. Bir önceki çekiliş kazananı ile birlikte yeni yıldan sonra ikisinin de çekilişini göndereceğim. Bu kitapları o kazananlarımız, e, o kazananlarımız. Yani daha ne söylenebilir ki buna bilmiyorum. Şimdi ben sizin için çok tatlı bir çekiliş hazırladım. Ay imdat. <laughs> Bu çekilişime bayılacaksınız. Haşhaş serisi ve Evrenin Kıyısında Duruyorum diye bir kitap, yabancıdan çıkan beş kitap toplamda sekiz Ocak'a kadar katılım süresi vererek sadece bir yorum atarak yoruma e, Öylece istediğiniz, gönlünüzden geçen bir yorum yani bırakmanızı istiyorum sadece. Beni takip etmenize gerek yok. Tek istediğim sizin mutluluğunuz. Kitap alamadığınızı, kitap e, fiyatlarının çok yükseldiğini biliyorum. Ben elimden yani bugün aldığım kitap mesela Haşhaş'ı e, aldım ama okuyacağımı düşünerek aldım ve <laughs> dedim ki asla okumayacaksın Derya. Bari gerçekten okumak isteyen birine gönder. Kitaplığımda böyle çok kitap var. Şu an kenara koyduğumda böyle çok kitap var. Emin olun benden elinizden geldiğince kitap kazanacaksınız, alacaksınız hediye olarak. Başka ne söyleyebilirim bilmiyorum şu anda. Umarım bu çekiliş sizi mutlu etmiştir. Hıh. Rahatladım. Bu çekilişi açıkladım. Yeni çekiliş yaptım. Sizi üzülenler oldu belki ama biraz da olsa tekrardan mutlu ettim. Çekilişlerin geleceği, devam edeceği haberini verdim. Artık diyorum ki gidebilirim. sekiz Ocak'ta kazanan arkadaşı yine bu şekilde videoyla açıklayıp yeni çekilişimi açıklayacağım. Lütfen üzülmeyin. Sizi çok sevdiğimi ise sakın unutmayın. Artık gitme vakti geldi galiba. Artık gidiyorum. Hoşçakalın.